Merak etme. Yanımda olduğun müddetçe hiç kimse seni haremden atamaz. Yeter ki daha evvel yaptığın hatalara düşme.
Size minnettarım sultanım. Asla lafınızdan çıkmam.
Gülşah, senin ne işin var burada? Onca kabahatinden sonra ne yüzle gelirsin?
Sultanım ben...
Ben istedim geldim. Bir sakıncası mı var?
Sen kimsin de Mahidevran Sultanımızı tehdit edebiliyorsun? Ona karşı gelmenin sonu bu. Geber.
Ne oluyor orada? Gülfem Hatun'um. Eyvahlar olsun. Ağalar kimse yok mu orada? Gelin çabuk. Kalk. Yavaş. Git ekibi çağır. Koş koş koş.
Buna sen karar veremezsin Hürrem.
Kimi istersem alırım. Sana soracak değilim.
Gülşah kabahatlerinden dolayı kovuldu. Benim müsaadem olmadan dönemez. Derhal gidecek bu hatun.
Mahidevran dairemden çık. Bir daha da sakın destursuz girme.
Hürrem.
Kime istiyorsun git, şikayet et. Gülşah burada benim hizmetimde olacak.
Sen bilirsin Hürrem. Hünkârımıza izah edersin bunu.
Gülşah o hale nasıl gelmiş?
Eski sarayda birileriyle kavga etmiştir kesin.
Senin bir alakan yok değil mi?
Hayır, asla.
Onu burada istemiyorum Fatma. Derhal göndermemiz lazım.
Sultanım,
Ne var?
Gülfem Hatun.